Türk Kızılay İskenderun Şube Başkanlığı ve gönüllüleri Kızılay Haftası etkinlikleri kapsamında Şehit Umut Sakaroğlu İlkokulu'nu ziyaret etti.
Unuttun galiba. Kızılay gezisi mi?
Ziyarette öğrencilere Kızılay'ın kuruluşu, faaliyetleri ve önemi anlatıldı. Ayrıca Aycan ve Aykız animasyonu ile Kızılay'ın tanıtımı yapıldı. Öğrencilerle şarkılar söylendi ve oyunlar oynandı. Son olarak öğrencilere Kızılay'dan hediyeler dağıtıldı.
Deprem, sel ve yangında evimize bir şey olursa çadır ve yemek veriyorlar. Sıcacık da battaniyeler dağıtıyorlar. Hem de tüm dünyaya yardım ediyorlar. Hı? Vay be, tıpkı süper kahramanlar gibiymiş. Evet, tıpkı süper kahramanlar gibi. Sen böyle anlatınca ben de heyecanlandım. Kan bağışı alıp ihtiyacı olanlara kan veriyorlar. İnsanlara ilk yardım dersi veriyorlar. Böylece kaza anında Kızılay gönüllüsü ilk yardım uygulayıp